Oyun aşklar merhaba. Bugün sizlerle süt peşinde oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım hemen. Bakın biz şu an arkadaşlar muzlu sütüz ve muzları toplayacağız. Şurada yukarıda bar var. Topladığımız muzları yapınca şimdi çikolatalı olduk. Bak şurada çikolataları topladıkça bar doluyor ve tekrardan muzlu olduk arkadaşlar. Bakın yine topladık. Çikolatalı aldık. Evet, çikolataları al, toplayalım, barımız olsun. Çilek olduk şimdi de. Şöyle eğilelim arkadaşlar. Bu tavuklara çarparsak ölüyoruz arkadaşlar. Mesela biz şu an çikolatalı sütüz ya arkadaşlar. Bakın çikolataları aldık, barımız yükseliyor. Ama bakın mesela çilekli olduk. Muz alınca böyle puanımız düşüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüzden sadece kendimizi yiyeceğiz. Yani biz neysek onu yiyeceğiz. Çikolatalı insan çikolata, çilekli çilek, muzsak muz arkadaşlar. yedi paket yaptık. Hadi be. yedi pakette kaldık, olsun. Aynen, hiç fena değil bence de. Tekrardan oynayalım şimdi. Çikolatalı, çikolatalı. Şöyle evet, barımız dolmak üzere. Doldurduk. Şimdi bu çilekleri toplayalım arkadaşlar. Bakın şu, burada kart var. Bu kart size bir kere yanma hakkı verir arkadaşlar. Şöyle hemen üçüncü pakete geçtik. Biraz sesini kısalım, belki beni duyamazsınız. Şöyle bu barımızı da doldurduk. Allah! Az daha yanıyorduk. Şöyle. Bakın mıknatıs aldık. Zaten mıknatısı biliyorsunuzdur. Her önde var mıknatıs. Böyle topluyor. Bu tavuklar da derse zaten ölüyoruz. Şöyle toplayalım. Kusura bakmayın. Bizim WhatsApp grubundan okulun oraya kesin. Şöyle çikolatalarımızı alalım arkadaşlar. Bunları da toplayalım. Çok güzel. Sen siz de gelin. on birinci paketimizi de yaptık. Böyle şimşek geldi. Bu oyunun böyle arkadaşlar bu, bu varken yanmıyoruz. Bakın kendisi gidiyor. Bu varken yanmıyoruz. Bu o avantajı ya, avantaj sağlıyor bize.
Ve düştük. Abi canımız vardı doğru arkadaşlar. İşte o kalbimiz şimdi gitti, artık yanarsak sıfırlanacak oluyor. Bir tane daha kalp buluruz inşallah. on beşinci paketimizi de yaptık. Yalnız oyun birazcık refleksinizi geç algılıyor. O oyunun sıkıntısı arkadaşlar. Onun dışında ben oyunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi alalım bunları. Ben bu oyunu arkadaşlar seri olarak çekmiyorum yani. Çünkü oyunu pek sevmiyorum. Ben kanalımın bir amacı hem seri şekilde oyunlar çekmek, yani güzel serili oyunlar çekmek, P U B G Mobile gibi filan. Ve böyle ilk bakış videoları çekmek, yani oyunu size tanıtmak eğer bilmiyorsanız. Bu arada arkadaşlar P U B G'de güncelleme geldi. Çılgın Miramar diye. Oyunu güncelledim. Hesabım yok oldu ve artık otuz seviyelik hesabım gitti. Yeni bir hesap açmak zorunda kaldım. Seviye şu anda o hesapta dokuzda ya da ondayım. Botlarla oynuyorum. O yüzden P U B G videosu çekemiyorum. Seviyemi geçtirip botlardan bir kurtulursam videolar gelecek arkadaşlar. P U B G Mobile videoları. O da inşallah seri bir şekilde gelecek. Bir, arkadaşlar bu arada Mobizen'den çekiyorum. Lütfen eğer biliyorsanız nasıl ben Mobizen'de daha güzel görüntü kalitesini ayarlayabilirim, onu bana söylemeyi lütfen unutmayın. Eğer biliyorsanız. Sizden rica ediyorum bir kardeşiniz olarak. Al al al. Tamam. Biz çilekli. Cini çilek. Lan bitmedi mi lan hala? on ikinci paketi de yaptık da hala bitmedi. Arkadaşlar tavanın üstünden atlayamıyormuşuz. Bunu unutmuştum. bir dakika otuz altı saniyede on iki süt yapmışız. Çok iyi verdi bize. Teşekkürler oyun. Şöyle bir çilekli sütlerimizi alalım. Oyun çok algı, çok geç algılıyor hareketlerinizi falan. O yüzden biraz sıkıntılı bir oyun. Ben pek beğenmiyorum oyunu. Amacı yok yani, sadece tek bir amacı var. Yani salak salak süt yapıyorsunuz. Yani oyun sarmıyor arkadaşlar. Onu ben size belirteyim. Yükle, yüklemenizi de tavsiye etmem. Eğer yüklemek isterseniz süt peşinde yazarsanız Google'a zaten sadece yani direkt bu çıkar karşınıza. O yüzden link mink bırakmıyorum aşağı. Süt peşinde yazarsanız direkt çıkar. Linke gerek yok, o yüzden bırak bırakmayacağım linki.
Şöyle. yedi paket oldu. Bu videoyu kısa bitireceğim. Çünkü ilk bakış videosu, oyunu size tanıtıyorum. Şöyle dokuz, dokuzuncu paketimizi de yaptık. Şöyle onu da yapalım, hadi bakalım. Onu da yaptık. Çok güzel. Şöyle Allah. Dur, bakın geç algılıyor diye dönemiyorum arkadaşlar. O yüzden sıkıntılı bir oyun. Kalbimizi aldık. Çok güzel. Bir tane de mıknatısımız da geldi. O da çok güzel. Oh oh, hadi be, bir tane daha kalp geldi. İki tane kalp oldu. Ben öldükten sonra o videoyu bitirmeyi planlıyordum. Bu kötü oldu. Neyse, video on dakikaya geçsin bari. on dördüncü kutumuzu da yaptık arkadaşlar. on beşi de yaptık. Şöyle çok güzel gidiyoruz. Rekorum benim burada bu oyunda arkadaşlar yirmi altı. Onu da belirteyim size. Bakarsınız belki rekorumu da kırarım. Şöyle on yedinci paket olduk. yirmi altıyı geçersem yani sevinirim ama pek de umurumda olmaz çünkü oyun sarmadı. Mesela arkadaşlar P U B G gibi çok fazla oynamam. Bunu hatta hiç oynamam çünkü ya çok fazla sevdim ama oyun sarmadı yani, bildiğiniz gibi, dediğim gibi. Arkadaşlar şöyle yirminci kutumuzu da yaptık. Videoyu dondurmak zorunda kaldım, annem çağırdı diye, kusura bakmayın. Mıknatısımızı aldık ve Allah! Oo, güzel hızlandık. yirmi birinci kutuyu da yaptık arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane kalbimiz var. Of of of. Şu bizi yavaşlandırıyor bu şey, bu bıyık, sakal, saç gibi neyse artık. O rekorumu kıracağım sanırım arkadaşlar.
Hayır ya. Ya abi bir tane daha guard buldum ya, Allah kahretsin. Oh vallahi geç algıladı diye yandım da hemen bir tane daha abime buldum lan, ne kaba oluyor. Lan dönmedi arkadaşlar, vallahi bak facecam açık olsa görürdünüz. Şu an facecam'i oh no. Guard geldi lan yine bana. Tavuklar bak yine dönmedi, yemin ediyorum. Aa, bir tane daha kalp aldım, hayırlı uğurlu olsun. yirmi beşi de yaptık. Oo. Kıracağım rekorumu sanırım. Aa! İşte aniden durdu diye yandık. Allah. Vallahi rekorumu kırdım ha. Vallahi rekorumu kırdım arkadaşlar. Of of. Çok güzel kurtardım arka. Vallahi çok güzel kurtardım da bu. Yani bari rekorumu kırayım lan. Oyunu silmeden önce. Lan. Ya dönmüyor arkadaşlar. Oyunun sıkıntısı bu. Ağzını yüzünü kırdım hani oyunun sıkıntısı bu. Ya dönmüyor oyun bildiğin. Rekorumu da kırdım. Yeah. Da tavuklar. Tavuklar. Yeah. Ya abi kart. Ha tamam. Abi niye ilkokul çocuklar gibi seviniyor? Yeah, yeah, yupipi, çok sevindim. Oley. Artık kalbimizde kalmadı. Görsem de almayacağım. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Gerçi uzun oldu da. Bari bir otuz yapayım oyunu silmeden. otuzda yaptım arkadaşlar. Ve oyun bitti arkadaşlar. Neden yandım ben de anlamadım. Bu bir ilk bakış videosu da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu ve e, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.